İnsanlar sizi neden anlamaz biliyor musunuz? İşlerine gelmediği için. İnsanlar neden kıymet bilmez biliyor musunuz? Vermeden alarak yaşadıkları için. İnsanlar neden sevmekten korkar biliyor musunuz? Sahip olmaya çalışıp ait olamadıkları için. İnsanlar neden saygısız olurlar biliyor musunuz? Sevgisiz ve ilgisiz büyüdükleri için. İnsanlar, insanlar neden insan gibi davranmazlar biliyor musunuz? Emaneti taşımak her baba yiğidin harcı olmadığı için. Arkadaşlar, bu dünya hayatında neyi bildiğinizin, nasıl bildiğinizin hiçbir önemi yok. Haddinizi biliyor musunuz mesela? Ya da dostlarınızın, arkadaşlarınızın en önemlisi sizi sevenlerin kıymetini biliyor musunuz? İyilik yapmayı, vefalı olmayı, adam satmamayı, affetmeyi, hatır gönül bilmeyi, kalp kırmamayı, gönlü incitmemeyi, düşeni kaldırmayı biliyor musunuz? Ondan bahsedelim. Hayatın curcunası içinde unuttuğumuz, nasılsa bizi affeder diyerek ertelediğimiz, en sonunda da toptan bir şeyler yaparız diyerek ötelediğimiz Rabbimizi biliyor musunuz mesela? Vallahi gerisi hikaye. Çünkü, çünkü arkadaşlar öteki alemde heybenizde getirdiklerinize bakıyorlar. Dünyada bıraktıklarınıza değil.